Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Cisco CCNP hazırlık kursuna. Bugün bu kursumuzun ilk günü ve tabii ki offline takip edecek arkadaşlarımız için de ilk dersi olacak CCNP kursumuzun. Bu kursumuzun öncelikli olarak temel amaçlarından, katılabilecek, hangi seviyede arkadaşlarımızın katılabileceğinden, kurs için ön gereksinimlerinden, yazılım donanım olarak ön gereksinimlerden, kursun içeriğinden ve hangi metotları izleyerek ilerleyeceğimizden bahsedeceğiz. Sonra konularımıza bir giriş yaparak bugünümüzü tamamlayacağız efendim. İlk gün böyle. İlk dersimiz böyle. Şimdi arkadaşlar CCNP kursumuzun isterseniz girişini yapalım. Şimdi CCNP kursu arkadaşlar, biliyorsunuz biz CCNA kursumuzu, yani Cisco'nun ilk giriş sertifikasyonu olan CCNA sertifikasyon kursumuzu tamamladık. Sistemde de tüm kayıtları var. Hatta montajlanmış hali de kısa süre içerisinde yüklenmiş olacak. Birinci olarak benim beklentim bu kursa katılacak arkadaşlarımdan, daha doğrusu sizin gelmeniz gereken seviye adına söylüyorum. Bu kursu tamamlamış olmanız önemli. WhatsApp grubunda da soruldu, tamamlamadan katılabilir miyiz diye. Pek tabii ki mümkündür. O zaman da CCNA seviyesinde olduğunuzu düşünüyorsanız katılmanızı öneririm. Eğer ki eksikleriniz olduğunu düşünüyorsanız bu kursu takip etmeye başlamadan önce CCNA kursumuza sistemde görüyorsunuz zaten. Bakmanızı öneririm. 100 saatlik, yaklaşık 100 saatlik bir kurs. Yani birinci olarak bu seviyede olan, bu kursu bitirmiş ya da bu seviyeye denk olan arkadaşlarımızın buraya başlaması önemli. Çünkü bazı şeylerin, bazı konuların bilindiğini, uygulandığını varsayarak devam edeceğiz CCNP kursunda. Ki eğer bilmiyorsanız o durumda tabii ki sorun olur. O yüzden birinci gereksinimin bu olduğunu söyleyelim. Ha, bazı arkadaşlar soruyorlar, peki sertifikayı almış olmamız gerekiyor mu diyorlar. Hayır. Peki, tabii ki hayır. Biz tabii ki sertifikasyon isimlerini kullanıyoruz kurslarımızda ama hiç sınava girmemiş bile olabilirsiniz. Önemli olan bizim için bilgidir efendim. Peki donanım olarak, bilgi seviyesi olarak bu. Donanım olarak bir ön gereksinimimiz var mı derseniz, pek tabii ki orta üst segment bir personal PC ya da yani bir PC ya da bir laptop sahibi olmalısınız ya da kullanımda olmalı ki bizim laboratuvar çalışmalarımızı yapabilirsiniz. Başka türlü yapmak mümkün olmayacaktır. O yüzden donanım gereksinimimiz bu. İkinci olarak kursa katılacak arkadaşlar için. Üçüncü olarak baktığımızda yazılımsal olarak ne gerekli derseniz, biz birazdan bütün bu yazılımları da göstereceğim. Temel kurulumlar, ayarlardan da bahsedeceğim. Ama şunu bilmeniz lazım.
Birinci olarak VMware Workstation eğitimlerimizde kullanılacak. Yani VMware Workstation yazılımının biliniyor olması önemli. Ben temelleri de anlatacağım kursun başında. Böyle çok hızlı bir şekilde temel hatlarını söyleyeceğim. Hatırlatma babında arkadaşlarıma. Ama VMware Workstation'la pek kullanmadıysanız ya da aranız iyi değilse yine sistemimizde bulunan VMware Workstation kursunu takip edebilirsiniz. Bakın burada, o kursumuz da burada. Bu yaklaşık 2 saatlik kısa bir kurstur. Workstation'da sorunu olan arkadaşlarım bu kursu takip etmeleri değerli ve önemli olacaktır. Onu söyleyeyim arkadaşlar burada. Zaten CCNA'yı izlediyseniz bütün bunları da biliyor olmalısınız. Çünkü o kursu takip edebilmek için de bu şartlar geçerli. İkinci olarak kullanacağımız çok önemli bir yazılım GNS3. GNS3 yazılımı bizim birçok büyük laboratuvar çalışmamızı yaptığımız yazılım. Yani GNS3 yazılımı lisanslı bir ürün de değil. Direkt ücretsiz olarak indirilip kullanılabilen bir ürün. GNS3'e hakim olmalısınız. Yani pratikte yapmış olmanızı öneririm. Yoğun kullanmış olsanız iyi olur mutlaka. Yani zaten CCNA'yı en başta o yüzden söyledim. O kursu aldıysanız GNS3'ü de çok iyi biliyorsunuzdur zaten. Ama dediğim gibi direkt CCNP'den başlayacak arkadaşlar için burada bir GNS3 kursumuz da mevcuttur. 5 saatlik yaklaşık bir kurs. Oldukça yeterli bir kurstur. Bu da GNS3 konusunda sizi gerekli seviyeye getirecektir arkadaşlar. Ben yine burada tabii ki temel olarak bazı şeylerden bahsedeceğim. Anlatacağım. Orada bir problemimiz yok. Tabii ki Cisco Packet Tracer kullanacağız. Packet Tracer basit bir yazılım. CCNA seviyesindeki arkadaşlarımın kullanmamış olması imkansız. Çünkü mutlaka örnekler için kullanmışsınızdır. Bizim kursumuzda da yoğun kullandık. Onu zaten anlatıyorum da basit bir yazılım kursu içerisinde. CCNA ve CCNP'de yoğun kullanılan Packet Tracer'ı da pek tabii ki kullanacağız. Yani temel olarak söyleyecek olursak birincisi VMware Workstation, ikincisi GNS3, üçüncüsü de Packet Tracer olarak özetleyebileceğimiz yazılımları kullanacağız. Bunun dışında net ilerleyen konularda, troubleshooting'de ve buna benzer detaylı konularda başarı sağlayabilmek için network monitoring, network'ü monitor edebilmek için neyi kullanacağız arkadaşlar? Wireshark'ı kullanacağız efendim. Aynen öyle. Ama Wireshark'ı hemen değil, bir süre sonra kullanacağız. Wireshark'la ilgili sistemde bir eğitim henüz yok. Çünkü bu kurs içerisinde Wireshark'ı da anlatıyor olacağım. Zaten onu da ayrıca da yüklüyor olacağız. Yani kursta Wireshark'ı anlatacağım. Onu önceden bilmenize ya da önceden bir hazırlık yapmanıza Wireshark'la ilgili gerek. Onu da net olarak vurgulayabilirim. Bunlar ihtiyaç duyacağımız, kullanacağımız yazılımlar efendim. İhtiyaç duyacağımız her türlü yazılımı Ben WhatsApp gruplarımıza duyuru olarak ya da kursu takip eden arkadaşlara zaten web sitemiz üzerinden e-posta atarak duyuruları yapıyorum. Burada kütüphane kısmımızda gerekli her şeyi paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi derslerimizle ilgili her şey burada var. Yani bütün doküman paylaşımını burada yapıyorum. Proje dosyaları, Packet Tracer dosyaları, imaj dosyaları vesaire neye ihtiyaç duyuyorsanız burada oluyor. Ben nereye ne koyduğumu size zaten duyuruyorum. Siz de zaman zaman girip kontrol ederek kütüphane kısmından bunları gözlemleyebilirsiniz. Bu kısım, yani ihtiyaç duyulacakların listesi böyleydi. Hatta bir de şu yeri gelmişken şunu söyleyeyim, öyle geçeyim bu kısmı. Sistemimiz üzerinde sınav modülümüz yaklaşık 10 gün içerisinde aktif olacak. Ve bundan sonra artık sertifikasyon sınavlarına yönelik DAMP sorularının da olduğu deneme sınavlarını bizim sistemimiz üzerinden canlı olarak yapıp raporlarını alabileceksiniz. Hatta sertifikasyon sistemlerimizde devreye girecek. CB Akademi'nin kendi sertifikasyon sınavlarına girip sınav sonucuna göre de sertifika alma durumunuz olacak. Çok yakın bir zamanda sınav modülü işlerliğini kazanacak. Yani artık sınavlara işte simülasyon programları bularak vesaire değil, bizim sistemimiz üzerinden direkt olarak çözerek, soruları çözerek hazırlanabileceksiniz. Bunu da şimdiden yeri gelmişken söylemiş olayım. CCNP sınavları da içinde olacak. Şimdi bu ön giriş kısmını yaptıktan sonra gelelim bu kursumuzun içeriğine. En önemli kısım bu hatta. Tabii ki biz bu içeriği CCNA bilgilerinin temelinin üzerine inşa ettik. Biliyorsunuz Cisco'nun CCNP sınavları, bilmeyen arkadaşlarımız için de söyleyeyim, 4 tane temel sınav var. Yeni sertifikasyon sistemlerine göre. İlki 200-301 sınavı. Zaten o CCNA sınavı. O sınavı geçtiğinizde CCNA sertifikası da alıyorsunuz. Bundan önceki kursun konusuydu bu. Oraya o yüzden çok fazla girmiyorum. Bu sınavla ilgili sorular vesaireler her şey sisteme eklenecek sınav modülüyle birlikte. Bizim şimdiki konumuz olan kısımsa CCNP kısmı. Burada dikkat ettiyseniz 3 tane sınav başlığı var. 300-101, 300-115 ve 300-135. Çünkü arkadaşlar CCNP sınavları 3 aşamadan oluşuyor. Routing, Switching ve Troubleshooting diye. Bu 3 aşamayı tamamlayan arkadaşlarımız CCNP olmaya hak kazanıyorlar efendim. Bundan önceki sertifikasyon sisteminde CCNP olabilmeniz için CCNA sertifikasını almanız şarttı. Fakat Cisco bunu değiştirdi. Artık CCNA'yı pas geçip CCNP alabilirsiniz. Çok tavsiye etmemekle birlikte yani sınavların pahalı olduğunu, mali açıdan işte yük getirebildiğini varsayacak olursak kendine güvenen arkadaşlarımız CCNA'nin 200-301'ini pas geçip direkt CCNP'nin 3 sınavına girip CCNP sertifikasını alabilirler. Zaten CCNP'yi aldığınızda CCNA seviyesinin üstünde bir sertifikaya sahip olmuş oluyorsun. Yani CCNP zor bir sertifikasyon süreci. Routing, switching ve troubleshooting'den oluşur. Hemen bana gelebilecek soruları düşünerek şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımızın gözü yüksekte oluyor ki güzel bir hedef bu. Kötü anlamda söylemedim. CCIE seviyesi. Soruyorlar bana CCIE için ne yapmamız lazım diye. Arkadaşlar buraya hiç yazmadım. CCIE sınavı diye bir sınav tabii ki var. Ama bu normal bir sınav değil. Yani CCIE sınavı için öyle 3 tane güzel soruların olduğu testi geçip dump'tan falan çalışarak o sertifikasyona ulaşamazsınız. CCIE olabilmeniz için sizin CCNP seviyesine gelip o seviyede proje deneyimine sahip olup bu proje deneyimiyle tamamı uygulamalı olan, tüm günü kapsayan ve Türkiye'de bulunmayan, işte Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde olan CCIE sınavını geçmeniz, başarılı olmanız gerekiyor. Bu sınav tamamen uygulamalı bir sınavdır. O yüzden dump'ı vesairesi hiçbir şeyi yoktur. Bana geçen bir arkadaşım yazarak sordu. CCIE hazırlık kursu olacak mı dedi. CCIE hazırlık kursu diye bir kurs yoktur arkadaşlar. Çünkü CCIE saha deneyimine dayanır. Ancak CCIE hazırlık workshopları belki yapılabilir. O da çok kolay değildir. Ama böyle bir kursu yapmak mümkün değildir. O yüzden böyle bir kurs zaten yoktur. CCIE hazırlık workshopları olur. Olsa olsa onu da şimdiden söyleyeyim. Ama zaten oraya daha çok var. Önce CCNP olup deneyip kazanmak lazım. Yani şu 3 sınavda başarılı olmak lazım. Sınavdan da ötesi o konsepte, o know-how'a, o bilgiye, o birikime sahip olmak lazım. Oldukça önemlidir. Network'te CCNP sertifikasyonu ve tabii ki dolayısıyla onun içeriği.